Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle YouTube'da abone sayımız bayağı bir çoğaldı. Şu an bizdeki abone sayısı 111, evet 111. Bu kanal tanıtımının 5. bölümü. Bir de sizlere bir kanal göstereceğim. Abone olursanız sevinirim. Kanalın linkini altta bulabilirsiniz. Batuhan arkadaşımın. Değil mi Batuhan? O konuşuyor da bana geliyor ses, siz nedense videoda gelmiyor. İşte daha yeni açtı kanalını, 27 abonesi var. Siz de beğenirseniz sevinirim yani. İki video çekti. Daha da zaten bugün açtı kanalını ve ilk günden 27 abone, bence çok iyi. Kanalımızda işte dediğim gibi 111 abone uğraştık. Daha da ilerliyoruz. Burada internet sitemiz falan da gözüküyor yani, buradan bakabilirsiniz. Neyse ben bu kadar diyeyim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.